Herkese merhaba. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ayşe Melek, hazır mısın?
Hı hı.
Şimdi seninle küçük bir oyun oynayacağız.
Hı.
Burada ne görüyorsun?
Kare.
Kare. Karenin kaç kenarı var?
Bir sayı. Bir, iki, üç, dört.
Dört, değil mi? Peki buradakilerin hangisi dört? Bu rakamların.
Bu.
Mandalla gösterir misin?
Bu.
Evet, tamam. Ama üstüne koyabilirsin istersen. Kaldır onu, kenarı koy. Bize dönder. Tamam. Şimdi buraya bakıyor musun? Yere bakar mısın? Bu hangi şekil?
Üçgen.
Üçgen. Evet. Üçgenin kaç kenarı var?
Bir, iki, üç.
Kaç kenarı var?
Üç.
Evet. Üçü gösterir misin bana oradan? Hangisi üç?
Hmm, bu.
Evet. Onu kaldırabilirsin.
Mandallıyorum önce.
Tam mandallamana gerek yok. İlk başta yaparken mandal yapman lazım.
Bu. Ha, alta koydum.
Peki bu bu nedir Ayşe Melek?
Ee, daire.
Evet. Dairenin kaç kenarı vardır?
Hiçbir kenarı yok.
Yani sıfır değil mi?
Hı hı, sıfır.
Evet. Sıfır hangisi orada biliyor musun?
Bu.
Evet. Aferin sana. Onu da kaldırıyoruz.
Hı. Hı.
Şimdi sıra geldik. Onları üst üste koyar mısın Ayşe Melek?
Hı.
Dağınık durmasınlar. Lütfen.
Yoksa görürsün diye. Yoksa seyirciler görür. Hı.
Hadi şimdi e, önündekine bakıyorsun. Buna bakıyorsun.
Tamam, bunu koyuyorum buraya.
Tamam.
Tamam.
Bu nedir?
Bilmem.
Bir say bakalım neymiş bu?
Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bir daha sayar mısın?
E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kaçmış?
Sekiz kenarı.
Sekiz. Aferin, sekizgen. Orada sekizi bana gösterebilir misin?
E, bu.
Aferin sana. Şimdi diğerine geçiyorsun. Evet. Bu nedir Ayşe Melek?
E, roket.
Roket. <laughs> Roketin kaç kenarı var bir bakar mısın?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin sana. Beşi gösterir misin oradan bana?
Bu.
Evet. Aferin sana.